Ben bu arada şeye döndüm. Prowler'a değil de Saboteur'e döndüm kanka. Prowler'ı yirmi level yaptım.
Ha.
Ee, Sabot, Saboteur çok felaket bir şey kanka ya. Onu, şu an ona sarmış durumdayım.
Bir de şey sanki ya Prowler böyle karakterin yapısından ötürü mü bilmiyorum ama diğer karakterlerden bazen daha hızlı koşuyormuş gibi geliyor bana amına koyayım.
Şey ee, kanka en hızlı koşanlar bu klan diyorlar. Bizim hani şeyler var ya iki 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 bir de Enforcer diyorlar.
Hı hı.
Onların her birine bir klan diyorlar. En hızlı koşan şey klan bizimkiler işte.
Hı hı.
Sabotajcılar Pro.
Ha, değil mi? Hızlı koşuyorlar çünkü.
Tabii tabii tabii, tabii. Bazıları şey en yavaş Enforcer Juggernaut diye geçiyor. En yavaş Enforcer ee, ondan sonra şeyler aynı.
Silah yoktu ha bende.
Bu Muse'la o Vandal Mandal Vırt Vırt falan filan var ya. Onlar da aynı ama yavaş yine şeyden.
Aha.
Prowler'la Saboteur'dan daha yavaşlar.
Ha.
Bir de bazı şeyler var Özgür. Bazı karakterlerin pasiflerinde falan şey var. Mesela Prowler adam ateş ediyorsun ya.
Aha.
Antikaya girdim.
Adamda kan izi bırakıyor. O kan izini takip ederken hızlı gidiyor yani.
Aynen.
Kan izine
Ya
Adam var abi.
doğru.
bayağı Prowler güçlü ya. Aha.
Prowler'ın E
Başka adamla sıktı. Başka sağda sağda.
yayın açın da izleyeyim hadi biriniz ya.
Yok kanka.
Düştü buradaki.
Nice.
Silahım yok hala. Armor'ım yok, silahım yok. Düşebilirim çok rahat şu an ya.
Çatıda var. yüz yirmi yedi. Burada da var.
Burada da var. Bir dakika lan.
Revolver'ım var sadece, başka bir şeyim yok.
Aha tepemde var.
Önümüzde.
Göremedim. Hiç hit atamadım.
Geldim. Ben yakın oynuyorum onlara.
Biri, biri düştü.
Yakınım.
Onlar da biri baygın.
Nakladım.
Nereye gitti o diğer aşağı?
Burada burada.
Nereye kaçıyorsun? Ha? Berkeciğim bir saniye canım açacağım sana.
Hayatım, hayatım acele etme. Ee, bir içeri geçeyim. Discord'dan çıkacağım, telefonla konuşacağım.
Tamam.
Gelince şey yaparsın, açarsın, oynayınca.
Tamam.
Abi burada abi adam.
Diyor mu? Burada var da biri.
İşaretleyin kanka. Yukarıda mı?
Öldü öldü kanka. Pardon. E, armor lazımsa atayım diyeceğim de benim de yokmuş ama. Var mı armor?
Bende de var. Atayım, atayım sana abi.
Tamam tamam. Attım attım. Şey bunu basayım. Sıkıntı yok.
Ha. Oldu güzel oldu.
İçeride üç tane şey var kanka. Blade var, alacaksınız. Burada.
Tamam. Bende Blade var ya.
Ya.
Alacaksınız. Biri burada kanka. Ben saldım şu an, gitmiyorum ona. Burada var. Burada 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 burada.
Geldim.
Nereye kayboldun amına oğlu? Burada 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 gördüm.
Attım.
Karşıya geçti. Armor yok amına koyayım, girdiğim hareketlere bak ya.
Gördüm. kırk beş. Burada. doksan vurdum.
yetmiş yedi.
İptal, kafa yedi.
Burada geldi abi yanında.
Aha yakın.
Tırmanıyorum.
Düştü.
Nice. Dur içeyim onu, içeyim. Aha. Ne oluyor lan? Kim çaldı? Biri çaldı.
Abi geliyorum sana.
Kanka bende.
Sen. Gel gel geliyorum hemen. O aşağıda bir
Çok low, çok low, çok low, çok low. Canım yok. Düştüm düştüm düştüm. Sniper vurdu buradan. Şeyden, kiliseden sniper vurdu. Kanka dikkatli in.
Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel.
Kaldırırsın beni, kaldırırsın. Görmüyor görmüyor. Kaldır kaldır, görmüyor kanka, kaldır.
geliyorum hemen.
Armor yok amına koyayım, girdiğim hareketlere bak ya. Kiliseye sniper'la oturmuş amına oğlu. Şunun nak aynen. Aha A K'si var, alırım.
Armor atayım abi.
Geldi adam, adam geldi, adam geldi.
Gel.
Almıyor kanka silahı.
Gördüm. Gördünüz.
Nasıl var? Adam burada
Low low low. Düşecek düşecek, low low low. Bayağı low, aşağı atladı.
takip etti beni burada.
Şurada.
Çok iyi. Geliyorum Özgür.
O da yüz on iki yüz on iki yüz on iki.
Geliyorum abi.
Düştü. Diğeri nereye kaçtı? Gel bakayım buraya.
Önümüzde şuradalar şuradalar. Çatıdalar üstümüzdeki.
Armor yok hiçbirinde ya.
O da düştü.
Hemen önümüzde adam var abi.
Ne?
Şuradalar. Ben
Down down'um down'um down'um. Burada çok vurdum.
düştü. O da düştü.
Diğeri de çok low'du kanka.
Armor basıyorum. Size uzağım biraz.
Özgür bizde. Dikkatli ol, bir tanesi bizde.
Bir dakika. Gördüm gördüm
Kaldırıyor arkadaşını.
Armor var abi.
gördüm gördüm.
Geldi. Kalkacağım ben.
Düştü.
O da düştü.
Kan atıyorum bir.
Düştü birini.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor öyle?
Kalktı, kalktı biri kalktı. Ölüyorum.
Kalktığıyla ölmesi bir oldu. Ne olacak öyle?
Bir tane burada yanımızda.
Geliyorum kanka.
Can var.
Burak sağdan da yiyorsun, sağdan da yiyorsun, sağdan da yiyorsun.
Kanka ikisi de var. Biri sniper sol sağda, diğeri ikisi sağda. Revealed oldum kanka, çıkmayı oynuyorum buradan. Buradan çıkmayı oynayın kanka, sniper görüyor. Özgür bir tık geri oyna da.
Aha gördünüz gördünüz. Hepsi orada lan.
Abi sniper ben.
doksan vurdum, armor yok.
Dikkat et, orada bayağı var.
Yo biliyorum biliyorum, bilerek atladım zaten.
Buradalar şu an, buradalar. Sniper var burada, dikkat. Armor'ını kırdım.
Reveal'ım. Bana oynayacaklar.
Sana doğru geliyorum abi.
Hı hı. Bana oynuyor.
Ben de sendeyim.
Üstünüzde kanka, gidiyorsunuz ha şu an, beni saldınız burada yalnız.
Kanka bana oynuyorlardı, reveal'dım. O yüzden çıkmak zorunda kaldım.
Ben döndüm sana doğru.
Gördüm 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 gördüm.
Çıkabilirim üstte.
Ah! Nereden yedim lan? Gördüm.
Knock knock knock, sniper knock, sniper knock, sniper knock.
seksen vurdum.
Sniper'ı knockladım.
Burada abi çok vurdum abi. Şuradakine çok vurdum. yirmi bir daha iyiydi.
Biri kalkabilir herhalde. Evet.
Bitti burada iki.
Okey.
Armor atıyorum kanka. Birini gördüm gibi ama emin değilim.
Health Dragon yok mu ya? Bu neymiş? Ya melankoliğini... <clears throat>
on kişi mi kaldı?
Ne olur reveal olma. Çok teşekkürler. Evet, armor'um yok. Bakayım burada ne varmış.
Bir kahve içeceğim abi.
Atabilirim armor abi.
Bir tane armor alabilirim ya. Çok çok mükemmel olur.
Geliyorum ben. Attım.
Çok sağ ol.
<clears throat>
Dağılmayın kanka, yakın oynayın da. Şu an kritik o yerler. üç ekip kaldı. Burada gördüm. kırk beş kırk beş vurdum. Armorları gitti kanka. Buradalar.
Şurada.
Burada da var, gördüm. Sol tarafında da var.
Alana gitmemiz lazım bu arada.
Dönelim. Solda bak, bu taraftan ekip gelebilir. Ona göre ayıkalım. Gördüm mü? Yok, görmedim.
Burada.
Aa, nereden? Ha.
Göremiyorum şu an.
Ben duydum, bana çıkıyor, bana çıkıyor, bana çıkıyor.
Vurdum ona biraz. Sen neyim Özgür abi? Kaçtı.
Bir nak.
Lan M C'ye sıkıyordum az kalsın.
İki tane burada, iki tane burada.
Burak geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Geldim ben de.
Gördüm.
Bir kan içmem lazım.
seksen vurdum birine. Bir de şurada.
Birinin canı bir. Rush, rushlıyorum.
İki low, iki low, iki low orada. İki low, ikisi de low.
Bir düştü.
Low diğeri. Kırmızı yandı. Reload'dayım, geliyorum.
Gördünüz.
Düştü. Low olan.
Burak oynuyorum oraya. Nice.
Bir tane daha düşürdüm.
Diğer bebeler nerede?
Burada falan o bebeler.
Buradakiler.
Onlar alanda mı bekliyor? Yok, biz de alandayız. Bir saniye.
Bir indim aşağıya kanka, almam gerekenler olabilir.
Karşıya dikkat. Aa, gördüm, gördüm, gördüm.
Aşağıdan oynuyorum ben mi?
Gördüm, gördüm, gördüm burada.
Nerede?
Tam karşıda, tam karşıda.
İşaret.
South East. İşaretleyemiyorum nedense.
Burada mı?
South East, South East. Direkt yeşil bina var ya, yeşil bina South East'te.
Tam gittiğim bina değil mi şu an?
Hayır, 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 hayır. Ha, şimdi işaretledim.
Burada bir tanesi. Low, çok low, çok low kaçıyor. Diğerlerinden kaçıyor.
Geliyorum.
Düştü.
Çok low aynen. İndir onu kanka.
Nice, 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 nice. Ee, diğeri bir tanesi buradaydı. Yer değiştirmiş olabilir, şuradaydı.
Burada.
Bir saniye. Muhtemelen pusuyor pes. Geldim. Zırhımı kırdı ama.
Alan dışı onlara.
Evet, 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 evet.
Low o kanka, onun armor'ı marmor'ı canı kalmadı ama.
Tırmandı, tırmandı.
Vurdum bir tane. Almanız lazım.
Bayağı low, bayağı low.
Ölmüyor oğlum. Oha!
Aa, harbi ölmüyor ya.
Burak canaz onu ya. Böyle knife oynayanlara var ya, ayar oluyorum kanka. Gerçekten. Ayar oluyorum. Knife'la oynayanlara.
Özgür düştün mü sen? Kim bitti?
Ya bırak kalkarım. Beni beni ignorla, beni ignorla, beni ignorla.
Adam burada kanka, geldi.
Ver ver. Altı hemen.
O ne lan, N P C mi o?
Love love kanka, yapıştırın ya.
Düştü abi düştü.
<laughs> Ona Blade'le daldım amına koyayım. Vurma vurma, dur dur dur.
Dur vur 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 vur, ben de geleceğim, ben de ben de geleceğim.
Oynayalım az. Gel gel gel, şöyle yapalım.
Aşağıda mı, aşağıda mı, aşağıda mı?
Oturuyorum kanka. <laughs> Özgür burada. <laughs>
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel lan buraya İbnenin evladı.
Geldim geldim geldim. Kalksın tekrar vuralım. Kalksın tekrar vuralım. Bırak bırak bırak.
Hayır hayır hayır.
Bırak bırak.
Bekle, elleme oğlum, elleme elleme. Kaldırma kaldırma, bekle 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 bekle. <laughs>
<laughs> Alan alan bizde değil bu arada.
Ya sıkıntı yok kanka. Kesin kanka, kesin kesin kesin. Kes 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 kes. Uğraşmayalım ama <laughs> fazla rezil oldu adam.
G G.
Şimdi sinirlenip sabaha kadar şey videosu izleyecek. Ranked nasıl oynanır?
Değil mi değil mi? Aynen aynen. <laughs>